Size göre değil bunlar Karı kız kadınlar. Siz ne anlarsınız ulan Bursalı soysuz toplar. Size kim kız verirki? Önce erkek olun lan. Kaçmayın merdivenden yukarılara. Servet yapmış söylüyormuş. Kaynana arıyormuş. Bir de kaynanasına da küfür de ediyormuş. Sen serveti nasıl yaptın? Anneni heykel önünde kaç paraya sattın? İbne Bursalı. Dümen yapmış aklı sıra Bursa'nın çocukları. Sizin neyinize dümen? Orospu çocukları. Bursalı deyince akla ilk gelen olanları. Polise bıçak çeken İbne Bursalı. Legend Texas çocukları delikanlıymış ulan. Siz değil miydiniz o gün kadına şişe atan? Beşiktaşlı görünce de merdivenlere kaçan, polis arkasından atarlar yapan. Geldik ulan biz Bursa'ya, amınıza sokmaya. Niye gelmediniz ulan? Delikanlıydınız da bir saatlik yoldu hepsi. Bu muydu size koyan? Beşiktaşlı affetmez, kontra yapar.